Evet, seni tanıyalım.
Abi adım Baki Gürel. Yaşım iki bin dokuz doğumluyum. Ee, Denizli'de doğdum büyüdüm. Öyle abi.
Evet, futbol geçmiş hakkında biraz bilgi verir misin?
Abi futbol geçmişim Kaptan Spor'da başladım. Galatasaray Futbol Okulu.
Hı hı.
Oradan sonra Denizli Göztepe Futbol Okulu. Oradan sonra Yeşilçınar, en sonunda buraya geldim.
Evet, burada da geçen sene şampiyon oldunuz.
Burada şampiyon olduk.
Bu şampiyonluk nasıl geldi, neler söylemek istersin?
Şampiyonluk. Abi disiplin, en başta disiplin. Hocamız Ali Taşkın sağ olsun. Ee, başarı getirdi bize. Sonra güzel çalıştık. Güzel adapte olduk lige. Öyle yani abi.
Peki A takım da şampiyon oldu biliyorsun. Üçüncü lige yükseldi. Deniz'de tek profesyonel takım sizsiniz. Bu e, takımı nasıl etkiledi?
Abi hem iyi bir yandan iyi bir yandan kötü ya.
Kötü derken?
Abi çok istek, çok arzu oluyor takıma. O yandan birazcık şey.
Hı hı. O da olumsuz etkiledi.
Tabii şey forma yarışı çok oluyor.
Hı hı.
O da birazcık şey oluyor işte, zorlu geçiyor.
Evet. Peki şu anda da Türkiye Şampiyonası'na hazırlanıyorsunuz. Nasıl geçiyor hazırlıklar?
Abi hazırlıklar yoğun geçiyor. Başarı istiyoruz çünkü. Türkiye Şampiyonası'ndaki hedefimiz başarı yapmak, ismimizi duyurmak Denizli'ye. Öyle yani abi. Yoğun tempoda çalışıyoruz. Güzel oluyor.
Hede- hedef ne o, tak- e, Türkiye Şampiyonası'nda?
Abi ilk kademeyi şampiyon olarak bitirmek. İkinci kademede gene şampiyon. Sonra Türkiye Şampiyonası'nda derece.
Senin de ilerideki hedefin ne?
Abi her yapı, her altyapı oyuncusu gibi benim de ileride güzel yerde oynamak istiyorum.
Örnek aldığın futbolcu var mı?
Galatasaray'ın eski oyuncusu Sacha Boey var abi.
Evet. Gelme ihtimali var onun Türkiye biliyorsun değil mi?
Evet, inşallah.
Evet. Peki iyi futbolcu olmak için ne yapmak lazım? Ne yaparsan iyi futbolcu olursun?
Abi en başta karakter. Karakter çok önemli. Çok arzulu, disiplin olman gerekiyor. İstemen lazım bunu. Öyle yani abi.
Peki. Teşekkür ederim. Başarılar.
Teşekkürler abi.